Kısa bir aranın ardından Talistopya'dan herkese merhaba. Bu hafta tren yolculuğu ile geldiğimiz Beyaz Altın'ın merkezi Eskişehir'de erken saatlerde turumuz başladı. Ticari olarak işlenebilir lüle taşı yataklarının neredeyse tamamı Eskişehir'de bulunuyor. Lüle taşı yer altında ıslak haldeyken çıkarıldıktan sonra yumuşaklaşıyor, işlemleri bitip kurumaya başlayınca ise direnç kazanıp sert bir yapı oluşuyormuş. Ardından bu şekilde de satışa sunuluyor. Tabii hediyelik dükkanlara uğrayıp vazgeçilmezimiz olan magnetlerden de almazsak olmazdı. Renklerin büyüleyici atmosferiyle Odun Pazarı evleri. Eskişehir'in ilk yerleşim yerini oluşturan Odunpazarı semtinde Osmanlı döneminden kalma tarihi evler. Osmanlı örneklerini koruyan kent, kıvrımlı yolları, çıkmaz sokakları, ahşap süslemeli bitişik düzenli cumbalı evleriyle örf, adet ve gelenekleri koruyarak bir bütün olarak günümüze kadar gelmiş. Burada hanımlar kendi el yapımı ürünlerinin satışını da gerçekleştiriyorlar. Keyifli gezimizin sonraki durağı ise Karikatür Müzesi oldu. Anadolu Üniversitesi Karikatür Sanatını Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından kurulmuş olan müze, 1900'lü yılların başında yapılmış ve Odunpazarı evinin restore edilmesiyle oluşturulmuştur. Müze girişleri ise ücretsiz. Hemen Karikatür Müzesi'nin dibinde yer alan Frigya Sanat Galerisi dikkatimizi çekti. Burada lüle taşı sanatını icra eden bir çift satışını da gerçekleştiriyor. Yapımını da merak ettiğimiz taşın işlenişini de burada görmüş olduk. Canlı gibi ama cansız. Yılmaz Büyükerşen Bal Mumu Heykeller Müzesi 2013'te açılan Türkiye'nin ilk balmumu müzesidir. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen tarafından yapılan 200'ü aşkın heykel sergilenmektedir. Ünlü, yerli ve yabancı sanatçılar, siyasetçiler, gazeteciler, yazarlar, doktorlar ve daha birçok isim sanki canlı gibi karşımızda dikiliverdi. Buradaki sanattan etkilenmemek elde değil. Kesinlikle Eskişehir'de görülmesi gereken bir yer diyebilirim. Müze girişleri ise ücretli. Burası Anadolu Üniversitesi Cumhuriyet Tarihi Müzesi. Atatürk'ün özel eşyaları, Eskişehir ziyaretlerinde kendilerine hediye edilen eşyalar ve kronolojik olarak sergilenen fotoğraflar yer alıyor. Ayrıca yörede beyaz altın diye nitelenen lüle taşının yerinden çıkarılışından işlenişi ve kullanımına kadar geçirdiği safhaları gösteren bir koleksiyon da bulunuyor. Bu müzede beni Atatürk'ün eşyaları kadar etkileyen bir şey varsa karanlık bir alanda şehit isimlerinin yansıtıldığı tüylerimi diken diken eden duvar oldu. Yine bu müzeye de girişler ücretsiz. Şehrin merkezinde size Venedik'te gibi hissettirecek gondollar var. Ücretli olan bu gondollar size unutulmaz anlar yaşatabilir.
Meşhur devrim arabasını da şöyle bir yakından görmedik demeyiz. TÜRASAŞ Devrim Arabaları Müzesi bir ulaşım müzesi. 1961 yılında üretilen ilk Türk otomobili devrim arabası ve 1961 yılında üretilen ilk Türk lokomotifi de burada bulunuyor. Kulağınızda masallar kadar güzel şarkısı ile gezeceğiniz bir yer olan Masal Şatosu. Çocukların ve çocuk ruhlu büyüklerin beğenisini toplayacak şatonun içinde masal kahramanlarının eşyaları, çizimleri mevcut. Ayrıca uzun uzun merdivenlerle şatonun balkonuna çıkarak buradan manzarayı da izleyebiliyorsunuz. Masal Şatosu ile aynı alanda yer alan akvaryum ve hayvanat bahçesinde sualtı dünyasını keşfetmeye gittik. Girişi itibariyle basık ve sıcak hava karşıladı bizi. Aşağı indiğimizde ise su altında gibi hissettik. Burada büyük sualtı canlıları vardı ve atmosfer büyüleyiciydi. Sadece bir cam mesafesiyle birçok canlı ile göz göze geldik. Görülmeye değerdi. Son olarak Vecihi Hürkuş Havacılık Parkı'na gittik. 1998 yılında açık teşhir olarak ziyarete açılan müzede çeşitli tip ve modellerde sivil ve savaş uçakları var. Anadolu Üniversitesi tarafından hizmete sunulan bu park uçak severlerin ilgisini çekebilir. İşte böylelikle bir günlük Eskişehir turumuz da sonlandı. Unutulmaz anıları hafızamıza kazıdık. Şimdi sıra sizde. Eskişehir'e mutlaka gidin ve yorumlarınızda bize yazın. Hoşça kalın.